Yaşar Bey'e bir sorum var. Kur'an-ı Kerim'i parayla satmak günah mı?
Gayet tabii. Hiçbir dinî değeri parayla satamazsın. Eğitim hizmeti yapıyorsan o eğitim hizmeti için aldığın para meşru olabilir. Mesela namaz kıldırarak alınan paraların tümü haramdır. Ve o namazlar geçersizdir. Hiç kimse bunun aksini iddia ve ispat edemez. 15. yüzyıla kadar İslam dünyasında bu böyle yürüdü. Osmanlı geldi, dini devletin hesabına tasarrufa tabi tuttu. Ben onu tartışmıyorum burada. Ayrı bir iş. O güne kadar yoktur. Ne mutlak müçtehitler, ne mezhepte müçtehitler, ne meselede müçtehitler, ne ashab-ı tahric, ne ashab-ı tahkik, ne ashab-ı tercih. Bak fukahanın kademelerini veriyorum. Hiçbirinde böyle bir cevaz yoktur. Osmanlı uleması yapmıştır. Dolayısıyla dini hiçbir değeri paraya tahvil edemezsiniz. Eğitim hizmeti veriyorsanız tabii karnınızı bir yerde doyuracaksınız. Onun için size o şartla o kadar, ben ilahiyat profesörü neyse eğitim hizmeti vermişim üniversitede 28 yıl ve maaş almışım. Evet, anlattığım belki İslam'dır çoğunlukla. Yani ben felsefe kariyerliyim ama İslam felsefesi. Bir biçimde din de girmiş içine. Ama eğitim hizmeti verdiğim için. Ben insanlara namaz kıldırarak o maaşları alsaydım küllisi haramdı bana. Rahmetli babam kundaktaki çocuğumu göstererek parmağıyla bana şöyle dedi. Bir ara ben Diyanet'te bir kısa süre bir görev yaptım. O sürede bana dedi ki, bu çocukları zehirleme dedi. Efendim dedim, biz babamıza herkesten efendim efendim duyduğumuz için baba demeyi pek bilmezdik. Efendim derdik herkes gibi. Niye zehirliyim, ben hırsızlık mı yapıyorum dedi. Din hizmeti yaparak Diyanet'ten aldığım para hırsızlıktan daha kötüdür dedi. Derhal buna son ver dedi, ne yapacaksan yap. Ben o sıralarda zaten avukatlık geliyordu.
Ha, sizin avukatlığınız vardı değil mi hocam?
Ben avukatlığa geçtim ve o işi kapattım.